Akşam Radyo Gusto ve YouTub olarak Kasım'da Punk Başkadır mottosu altında Punk ve Grunge etkinliği düzenliyoruz. Medya sponsorumuz Gecenette TV. Kamerasıyla şu an her taraftalar. Sizinle de röportaj yapabilirler. Hafta içinde etkinlikten Taksim'de rüzgar estireceğiz diye bahsettik. Şimdi ilk performansıyla Ravenswood Band sizlerle. Etkinlik boyunca Instagram ve Twitter'da Kasım'da Punk Başkadır hashtag ile paylaşım yapabilirsiniz.
YouTub ve Radyo Gusto'nun düzenlediği, GeceNet'te olarak sponsor olduğumuz bu organizasyonda ilk konuğumuz Ravenswood. Ravenswood ne yapar, ne eder?
Boğaziçi'nde okuyoruz. Taşo'da stüdyomuz var. Güzel müzik yapmaya çalışıyoruz. Sound'umuz iyi olsun istiyoruz.
Rain down, come on, rain down for me. From my gray eyes, from my gray eyes. Rain down, rain down, come on, rain down on me. From my gray eye, from my gray eye. That's it, believe me, they crackle of skin, they dusting, they're screaming, they up is not working now. They panic, they vomit, they panic, they vomit. God loves his children, God loves his children, yeah.
Bu akşam tarzımızın dışına çıktık. Punk ve grunge çalacağız. Facebook'ta Ravenswood Band.
Merhabalar, ben Toykan Doğan, Radyo Gusto DJ'lerindenim. Otoyol 66 Kaliforniya programını sunuyorum. Bu akşam Mojo Beyoğlu'nda Grunge Live etkinliği kapsamında grunge ve punk rock'ın en iyilerini sizlerle buluşturuyoruz. Hepinize iyi eğlenceler.
Arkadaşlar merhaba, GeceNet ekibi olarak bugün de yayındayız. Yanımızda Yatay Zeka'nın Yunan gitaristi var. Hello Erenas, how are you?
I am fine, thank you.
Çok güzel, Türkiye çok güzel diyor.
Zannettiler ki aşk üstüne yazdığım her şeyi onlar içindi. Bütün güzel kadınlar zannettiler ki.
So, what is Yatay Zeka for you?
We banded up in 2003, and we're making black rock, which is we have to keep the music in ourselves. This is what we do.
Kendisi diyor ki ben Yatay Zeka'yı tanımıyorum ama <laughs> duyduğum kadarıyla 2003 yılında kurulmuş bir grup ve lakayt rock tarzında müzik yapıyorlar ve önemli olan insanın kendisine yakışanı giymesi diyor.
Bütün güzel kadınlar zannettiler ki aşk üstüne yazdığım her şeyi onlar içindi. Bütün güzel kadınlar zannettiler ki aşk üstüne yazdığım her şeyi onlar içindi. Bense daima sıkıntısını çektim. Bense daima üzüntüsünü çektim. Onları iş olsun diye yazdığımı bilmeli.
What is the capital city of Turkey?
In the first half, we had some problems because the players were very tired, there was another match yesterday. So we tried to keep it kind of in our side. But in the second half, as you know, we focused on the attack because it's very important to.
Kendisi özellikle ilk yarıda savunmada sıkıntılar çektiklerini söylüyor. Çünkü sağ bekte oynayan
Sakatmış, onun yerine başka bir oyuncu kalmışlar. Ama ikinci yarıda oyuncu değişiklikleriyle daha ofansif anlamda başarı yakaladıkları ve sonuçlar bu sonucu yakaladıklarını söylüyor.
Kendisine teşekkür ediyoruz. O zaman thank you very much for this and baklava is Turkish habitat. Kendisine şunu söyledim. Yurtta sulh, cihanda sulh. Evet ve GeceNet'te ekibi olarak buradan kaçıyoruz. Yatay Zeka'dan Erenas yanımızdaydı. Çok teşekkürler Yatay Zeka'ya, sevgiler.
Haydi dediğim bir tane bisküvi vardı tatlı, hatırlayan var mı?
Cici Bebe var, Cici Bebe.
Buranın yaş ortalaması biraz düşük dedi. Ha? Yaş ortalaması düşük. Yaş ortalaması buranın düşük.
Dostum sen yaş görmemişsin. Sen yaş görmemişsin bak. Sen yaş görmemişsin.
Abi adam ne dedi ya?
Yine mal gibi kaldı. Arkadaşlar, abi sen çekiyorsan çekmeye devam et. Bu şarkıyı da iteleyelim arada.
Ha, bu arada kameraman arkadaş.
Evet, devam et.
Bizim gitaristi çekmezsen utanıyor çünkü.
Son single'ımızı bir daha çalalım, inelim. Bekleyenler var. Sonra hep birlikte içeriz. Pendor geceleri, biz yatay zeka falan filan.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Yatay Zeka'nın İtalyan vokalisti Orhani ile beraberiz.
Yeah, sì, grazie, grazie.
Diyor ki hepinizi çok seviyorum. Türkiye çok güzel.
E sono molto good, molto good. E molto good.
Diyor ki bu akşam bize bu etkinliği, bu faaliyeti hazırlayan Radyo Gusto ve Youth Hub'a çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir organizasyondu. Her anında muhteşem, inanılmaz keyif aldık diyor. Kendisi bunları söylüyor. What is your comments about the match?
Normalmente we like to defend, but today we attacked so much, we attacked so much, troppissimo, troppissimo, and we managed to score.
Παρακαλώ. Diyor ki bugün güzel çaldığımızı düşünüyorum. Ortam da çok güzeldi. Seyircilerin bize katkısı çok iyi oldu. Güzel bir gece olduğunu düşünüyorum diyor. Teşekkür ediyor hepimize. Sağ olun.
Cepleri ellerinde yürüdüm bir akşamüstü. Aklımda bir tek sen durdum, düşündüm ben. Ne yaptım, neler ettim, vazgeçtim düşünmekten, vazgeçtim. Vazgeçtim bu sevdadan, çünkü çok çok olmuştu. Sabah erken kalkmaktan günahımı ne yok gelmişti. Vazgeçtim bu sevdadan, çünkü çok çok olmuştu. Sabah erken kalkmaktan günahıma ne yok gelmişti. Arkadaşlar biz yatay zekaydık. Hala yatay zekayız ama gidiyoruz. Öpüyoruz sizleri. Görüşmek üzere.
Rock müziğin duayenlerinden Güven Erkin Erkal'la birlikteyiz şimdi. Güven abi bugün bize DJ performansı ile eşlik etti. Nasılsınız Güven abi?
Eyvallah, sen nasılsın?
Teşekkürler, sağ ol. Grunge Punk deyince ne oluyor bu ülkede? Neler oldu?
Valla Kurt Cobain'in ölmesiyle başladı daha çok sanki. Benim hatırladığım işte o 93-94 dönemleri, en civcivli zamanlar. Piyasa daha bir ilginçti. Akmar Pasajı'nda işte tayfanın toplanabildiği, oradan Kadıköy sahiline yayılıp çimlere yayıldığı, oturduğu falan zamanlar, şaraplar içtiğimiz günler. Benim aklıma hep grunge punk denilince bunlar geliyor.
Ve günümüze geldiğimizde de tabii ki 90'ların bize bıraktığı en önemli belki de tarz, tür, bir yaşam biçimi grunge. Tabii o günlerdeki gibi yaşanmıyor ama rüzgarının bu şekilde estiğini görmek, özleyenlerin de böyle kalabalık bir şekilde gelip de bu etkinliklere katıldığını görmek sevindirici. Sert kalın, taviz vermeyin.
Ah dedim, niye yok bir kedim, yine ben galiba böyle
Evet, bu gece GeceNet'te ve Radyo Gusto ekibinin hazırladığı, düzenlediği bir grunge ve punk etkinliğinde çaldık biz de. Hem kendi bestelerimizden hem de eskiden çok dinlediğimiz, çok saygı gösterdiğimiz birkaç gruptan şarkılar çaldık. Bizim bütün konserlerimizi takip eden, bizi seven kitlemizden bir takım insanları burada görmek gayet sevindiriciydi. Coşkuluydu herkes. Şarkılarımıza eşlik edenler oldu. Bu bizi çok sevindiriyor zaten. Her konserde bunu yaşadığımızda çok mutlu oluyoruz.
Kafamdaki bütün düşüncelerden ararım sonunda rahat bir nefes alabilir miyim? Ah dedim, param da yok benim, cebimde kalan son parayla çorba içmişim. Hızlı geçen günün sabahında başımda ağrılarla kendime zor gelmişim. Bir şeyler artık iyiye gitsin diye beklerken yine bu göt kadar odanın içinde buldum kendimi ben. Kaçıp gitsem, uzaklaşsam buradan bir süre için, ulaşamazsam, yola düşsem acaba iyileşir miyim? Kafamdaki bütün düşüncelerden ararım sonunda rahat bir nefes alabilir miyim?
Ocak ayında kısa bir ara vereceğiz. Sömestr'den sonra çok büyük bir hızla konserlere devam etmeyi düşünüyoruz. Bütün okulları, bütün üniversiteleri gezeceğiz. Eğer biz size ulaşamazsak siz bize ulaşın. Facebook slash Twitter slash Massive Official adreslerinden bize ulaşabilirsiniz. Bizi kendi şehrinize, kendi kentinize ya da kendi okulunuza davet edebilirsiniz. Gelip seve seve orada da çalarız. Önümüzdeki sezon dediğim gibi yoğun bir konser temposu bizleri bekliyor. Bu gece de gayet eğlenceliydi, gayet güzeldi. Gelen herkese teşekkür ederiz buradan da tekrardan. Ve GeceNet'te ekibine ve Radyo Gusto ekibine çok teşekkür ederiz. Bir dahaki etkinlikte görüşmek üzere.
O gün ne zaman olur? O devran ne zaman döner? Çok merak ediyorum. Biliyorsunuz 8 kelime 40 harften oluşan bir atasözü bu bahsettiğim. Biliyorsunuz değil mi? Ya yok mu hani şu en sonunda işlerin değiştiği? Ya horoz diyorum, tavuk filan diyorum hani.
Güzeldi, çok güzel bir organizasyondu, çok eğlendik. Masiva falan gayet iyiydi, bayağı eğlendik yani.
Varsa söylesin.
Radyo Gusto ve GeceNet'e teşekkürler.
Batur Alp, Emre, Tümerkan. Ah pardon, bir dakika. Kaçıp gitsem, uzaklaşsam buradan bir süre için.
Çok harika bir geceydi, mükemmel bir geceydi ve Masiva'yı çok seviyoruz. Sesimiz kısıldı bugün şarkı söylemekten, deli gibi eğlendik.
Güzeldi. Güzel bir geceydi.
Radyo Gusto'ya da teşekkür ediyoruz bu gece için ve düzenleyen ekibe de çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Merhaba dostlar. Bugün Batuhan Turan'da yanımda Burak Korucu ile beraber Radyo Gusto ailesi olarak bir etkinlik verdik. Bunun yanında YouTube ve GeceNette ile beraber çok güzel bir organizasyon oldu. Zaten başka arkadaşlarımıza sorduk. Onlar da çok beğendi. Bunu kanıtlamamıza gerek yok. Biz bir aileyiz.
Çok eğlenceli bir etkinlikti öncelikle. Bu prodüksiyonla bize yardımcı olan GeceNet'te ve YouTube ekibine çok teşekkür etmek lazım.
Anlamadığım tek şey, ben şarkı çaldım. Benim neden boğazım ağrıyor? Bugünün gizemi o. Benim neden boğazım ağrıyor?
Çok başarılıydı. Ben Radyo Gusto'da sahne önü programını sunuyorum. Bu konserlerle de radyoyu gittikçe geliştiriyoruz.
Yani ben hani çok teşekkür ediyorum herkese, buraya katılanlara. Gerçekten çok güzel bir etkinlik oldu. Hani gelecek etkinliklerde daha da güzel olacağını düşünüyorum.
Aynen, beraber tekrar yapalım.